Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyoruz ama özel kalplerim var. Evet, özel kalplerim var. Çok birbirinden eğlenceli, garip kalplerim var. O yüzden videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca videonun hemen başında bir tane like atarsanız beni gerçekten çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Klasik zaten Minecraft'ta odun kazarak başlıyoruz arkadaşlar. Ve dediğim gibi şu anda gördüğünüz gibi sadece bir adet kalbim var. Bir tane Kerem görüyorsunuz ve ne kadar da masum duruyor orada yani. Bir tane kalbim var ve şimdi arkadaşlar bunlardan fazla fazla yapacağız. Her yaptığımızda da ekstra bir kalp eklenecek ve gerçekten kalpler çok eğlenceli. O yüzden kesinlikle videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şurada bir köy varmış tepede. Orada bir köy var uzakta. Hemen oraya doğru gidelim. Klasik başlayacağız ve bize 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 ne lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Birazcık ekipman yapıp hayvan öldürmemiz lazım. Çünkü hayvanlardan kalpler düşecek. Aynen öyle. İlk kalbimizi hayvanlardan yapacağız. Şöyle hemen kendime bir tane kazma yapacağım ve hemen köylere dalacağım. Bu köyde bir adet demirci bulunuyor mu diye bakıyorum ama bu köyde maalesef ki demirci yok galiba. Evet, demirci yok. Golem var sadece. Şöyle hemen ben kendime bir taş balta yapayım. Ondan sonra şuradaki goleme saldırayım ve ondan sonra ilk kalbimizi yapalım. Tamam, kendime hemen buradan balta yapıyorum. Kazma yapsa mıydım? Neyse, gerek yok. Şunu da yanımıza alalım. Ondan sonra direkt köye gidelim. Şuradan yer yerden bir de üç tane de toprak kazalım yukarı çıkmak için. Sonra biliyorsunuz ki golem beni dövüyor. Golemleri pek kesme taraftarı değilim. Yanaşamıyorum. Golemler beni çatır çutur indiriyor. Ama bu sefer onların katili olacağım. Selam sevgili golem. Gel bakalım. Gel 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 dostum. bir, iki, üç. He. Alo golem. Alo. Arkadaşlar neden hiçbir mob hareket etmiyor? Arkadaşlar çıkkırı yaptım yine de olmadı. Bir şey diyeceğim, moblar hareket etmiyor. Şöyle bir kendime bir kill çekeyim. Allah Allah. Bak şimdi yaşanan olaya. Arkadaşlar moblar hareket etmiyor. Böyle bir şey mi var? Tamam, önemli değil. Keserim herhalde, kendi kendine düzelir inşallah, öyle umuyorum yani. Çıkır yaptım, kill çektim, hiçbir şey olmadı. Tamam, üç tane demirimiz oldu buradan. Buradan kendimize en azından bir tane demir kazma yapabiliriz hemen hızlısından. Sonra da gidip hareket etmeyen moblarımızı öldürebiliriz. Gerçekten Minecraft hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum ve hiçbir komut falan hiçbir şey de yazmadım. Tamam, buradan çıkmadı. Benim birazcık buradan koyunlardan falan bir kalp bulmam gerekiyor. Bunun çözümünü de bilen varsa söylesin çünkü ileride belki tekrardan başıma gelebilir. Baksanıza domuzlar var burada, domuzlar da hareket etmiyor. Gerçekten harika. Benim başıma gelebilecek şeylerden bir tanesi daha arkadaşlar. Havada kalmış falan hatta domuz. Neden gelmiyorsunuz domuzlar? Kalpler alo. Yok arkadaşlar, gerçekten anlamadım. Şu aşağı tarafta uçurummuş. Belki çankla falan alakalıdır bilmiyorum ama umarım düzelir yani. Şu an şurada burada da hayvan var. Bu kadar hayvandan da bana kalp vermiyorsa zaten bu oyun. Ne diyeyim ben bu oyuna yani. Ve evet. Evet. Evet.
Arkadaşlar tamamdır, sorunu çözdüm fakat yeni bir dünya açmam gerekti bunun için. Yani oradaki eşyalarımı da şöyle kabataslak aldım, haberiniz olsun. Bakalım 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 neler olacak. Bu arada buraya bir tane daha golem gelmiş. Galiba bu golemi kessem bana kızmazsınız arkadaşlar. Ama bizim hala bir kalp bulmamız gerekiyor çünkü hala bir kalp bulamadım maalesef. Şu moblardan artık bir kalp düşebilir mi bana? Neyse şuradaki domuzlardan falan çıkar belki. Şu domuzları şöyle hemen bir keselim. Bir tane kalp istiyorum sizden. Çok bir şey istemiyorum ya arkadaşlar. Yapabilirsiniz bence domuz krallar. Ha, yapabilirsiniz. Ee, senden de çıkmadı. Lütfen, lütfen, lütfen. Hadi senden, son ümidimiz sensin. Senden de çıkmadı, süper. Koyunlar, domuzlar artık lütfen yani. Hadi bir adet kalp verebilirsiniz bana bence. Haydi sevgili domuz. Haydi sevgili domuz. Hayır abi, vermedi. Vermedi, vermedi. Şu aşağılara doğru ineceğim. Kalplerim de bu arada full gözüküyormuş. Hemen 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 onu da hallettim arkadaşlar. Bir ikili çektim, kendine geldi oyun. Dediğim gibi yeniden kurdum çünkü. Hadi bana bir tane kalp vermeyecek misiniz gerçekten? Videoyu devam etmem gerekiyor. Kerem sen buraya bir katla, tamam mı? Bizim kalp bulduğumuz yerden devam edersin kanka. Evet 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 sonunda sonunda bir tane kalp çıktı. Şunu yapmak için kırk seferdir uğraşıyorum. Sonunda bir tane kalbi bulduk. Bakalım bu kalple ne yapabiliyormuşuz. Hemen ona bakalım. Arkadaşlar nasıl yapılacağı gözükmüyor ama umarım diğer kalplerin nasıl yapılacağı gözükür. Şimdi bu kalbi yapmamız için arkadaşlar önce toprağa ihtiyacımız var, tamam mı? Şimdi hızdan toprak kazdım. Şöyle toprakları böyle koyuyorum. Bunu burada koyduğum zaman gördüğünüz gibi stupid heart, yani aptal kalbi yapıyoruz. Ama tabii ki bu videoyu izleyen arkadaşlar siz çok zekisiniz ve zeki olduğunuz için hemen bu videoya like attınız. Biliyorum, sizleri tanıyorum, seviyorum sizlere. Hatta şöyle bir şey yapalım, tamam mı? Bu videonun yorumlarına aldığınız en yüksek notu ve aldığınız en düşük notu yazın. Ben söylüyorum, benim aldığım en yüksek not yüzdü. Evet, aldığım en düşük not da sıfır üçtü. Gerçekten sıfır üç, evet sıfır üç arkadaşlar. Siz de yazın yorumlara, hepsine bakacağım, merak ediyorum. Şimdi bu kalp ne işe yarıyormuş bilmiyorum. Şöyle hemen mobları falan bir vuralım bakalım ne işe yarıyormuş bu kalp. Gel bakalım domuzcuk buraya. Aha. Aa, domuz kendi etrafında dönmeye başladı, şaka mı? Bir daha vuruyorum. Bir daha vuruyorum. Gel bakalım buraya domuz. Hoppala. <laughs> Domuz uçuyor. Tamam, ben bunu sevdim. Ben bunu bayağı sevdim bu arada. Gel bakalım koyuncuk. Koyuncuk sen de dön. Koyuncuk sen de uç. Hadi bakalım. Herkes uçurup döndürebiliyoruz. Harika bir şey bence. Sıradaki kalp bakalım ne olacak? Buradan hemen bakmamız gerekiyor. Sıradaki kalbi inşallah crafting table'da gözüküyordur diye ümit ediyorum. Ve evet, Googie Heart. Bunun için bir de demire ve cama ihtiyacımız varmış. Tamam, şurada kum vardı. Hemen burada biz camı ısıtalım. Hemen yukarıdaki golemi de gideyim ben keseyim. Sevgili arkadaşlarım, bence siz bana hiçbir şey demezsiniz. Çünkü sizi çok seviyorum. Şuradan hemen kumları kazalım. Kaç tane oldu? beş tane. Tamam, bu kumlar burada ısına dursun. Şuradan hemen birazcık şey de kazmam gerekiyor ama. Taş da kazmam gerekiyor. Tamam, taşlarımı kastım. Şimdi hemen bunları ben burada ısıtmaya bırakıyorum. Tabii ki de neyle ısıtmaya bırakacağım? Odunlarımla ısıtmaya bırakacağım. Ondan sonra hızlı bir şekilde yukarıdaki golemi kesip geliyorum buraya tekrardan. Şöyle koyalım buraya. Bu kadar odun yeter herhalde beş tane camı pişirmeye. Hemen yukarı çıkıyorum. Hazır buraya kadar gelmişken bir şey de yapalım diye dedim. Ben kendi kendime yani öyle dedim arkadaşlar. Bir çapa yapayım da şuradan yemek toplayayım çünkü yemeğe bayağı ihtiyacım olacak diye düşünüyorum. Yemek candır. Ekmek ekmek candır yani. Ekmek yeriz. Ekmek yeriz. Sürekli ekmek yerim. Hop tamam, çapamı yaptım. Golem nerede? Golem şurada. Goleme tekrar ölmek istemiyorum. Videonun başında bize vurmadı etmedi. Artistik yaptık ama şuradan üç tane de toprak kazayım hızlısından. Toprağım varmış zaten benim. Hemen şu goleme vurup yukarı çıkacağım. Ondan sonra oradaki şeyleri alacağım ve aşağı inip kalbimi yapacağım. bir, iki, üç. Gel bakalım. Arkadaşlar golemi uçurdum. Şaka mı? Golemi uçurdum. Bu niye benim aklıma gelmedi? Golem niye uçuyor ayrıca ya? Abi işte kalbin zararları. Ya abi madene inmek bizim için şart oldu yani. Şuradan ekmeklerimi toplayayım, hızlıdan madene dalacağım o zaman. Keremcim beni sana zahmet bir ışınlayabilir misin şöyle? Kerem beni ne güzel bir yere ışınladı ya. Kerem beni ne güzel bir yere ışınladı. Şuradan hemen demirleri toplayıp tüymek istiyorum. Oradan bana iskelet oku. Aa bir tane daha yersem ölürüm. Ne olur ne olur dur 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 dur. Çok özür dilerim. Bari şuradan bari şuradan şey alayım. Şuradan kömürleri de alayım, öyle öldürün beni. Abi iki kalbim olduğunu ben tamamen unuttum. Şuradan biraz daha demir toplayayım toplayabildiğim kadar. Çünkü diğer kalplerden de isteyebilir arkadaşlar. Belli olmaz yani, biliyorsunuz Minecraft'ta. Tamam, kömür de ver bana. Süper. Toplayabildiğim kadar ölene kadar toplayayım. Ondan sonra ölsem de sıkıntı yok zaten. Şuradan biraz daha kömür ver bana. Şunu da alayım. Şuradan kaçabilir miyim? Tamam. Vurma. Vurma vurma vurma. Şurada da demirler var. Burası nasıl bir madenmiş bu arada? Aa evet. Tamam, burada kumlarımızın pişmiş olması lazım. Tamam, kumlar pişmiş, hemen bir tane de demir pişiriyorum. Ondan sonra ikinci kalbimizi yapıyoruz. Merak ediyorum ikinci kalp bana ne özellik verecek. İlki gayet hoşuma gitti. Bu arada arkadaşlar demirler pişerken şundan bahsetmek istiyorum. Bir Instagram kanalı açtık. Evet, Instagram kanalı, içeride de şu anda altı yüz yedi yüz kişiden fazla insan var. Siz de kesinlikle katılmayı unutmayın. Nasıl katılabilirsiniz? Şu anda ekranda Instagram adresim çıkmıştır. Instagram'dan beni takip edip hemen orada Cheetos tayfa var. Cheetos tayfaya katılabilirsiniz. Orada normal hikayelerimi atmadım veyahut da post olarak paylaşmadığım şeyleri paylaşıyor. Sizle sohbet muhabbet ediyorum. Hatta orada Kerem de var. Siz de gelebilirsiniz yani. Muhabbet sohbet ediyoruz. Tamam, şimdi hemen ikinci kalbimizi yapalım. Hazır mısınız? Nerede George? Googie Heart. Evet, siz görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Tamam, Googie Heart'ü de yaptım. Bakalım bu ne işe yarıyormuş. Üstünde yazıyordur bence. George spamlıyormuş. George spamlıyormuş. Gerçekten mi? Yiyorum bunu. Tamam. Yedim. Bire basınca bir yanıma bir arkadaş geliyormuş. Aa, gördünüz mü? Arkadaşım oldu artık. Bundan sınırsız koy. Oha, sınırsız yapabiliyorum. Tamam, iki tane arkadaşım var artık. Videolarda yalnız değilim. Kerem, dört kişi olduk. Süper, tamam, sıradaki kalbe bakacağım şimdi. Sıradaki kalp ne acaba? Bunların ikisini yaptık zaten. Şeker kalbi, yumurta lazım ve domuz eti. Domuz eti zaten var. Tamam, pork shop'umuz var. Bir tane yumurta lazım. Ama önce bir uyumam lazım. Buradaki demirlerimi de fırınlarımı da her şeyimi alıp George'ler gelin köye gidiyoruz. Bir uyuyalım, ondan sonra tavuk yumurtası toplayacağız. Uyku vakti çocuklar. Çın çın çın, hadi köylüler toparlanın, uyku vakti. Şurada bir yatak vardır herhalde. Ben gideyim şuraya sızayım. Tamam, George ile kankalarım nerede? Kankalarım niye benimle gelmedi bilmiyorum. Kalk kankam. <laughs> Burası benim yerim, uyuyorum, hadi bakalım. Bence köyde illaki arkadaşlar şey vardır. Yumurta falan filan, tavuk mavuk vardır etrafta. Şöyle bir etrafı bir gezelim. Orada da iskeletler miskeletler. Şöyle yanıma bir iki tane daha George spamlayayım kankalarımdan. Kankalarım gelin. Gel kankim gel. Hatta bunların arkadaşlar ellerine bir şey verebiliyor muyuz acaba? Bir dakika deneyeceğim, merak ettim. Şöyle mesela çapamı vereyim. Çapamı al kanka. Verebiliyor muyum? Veremiyormuşum. Atsam alırım acaba?
Yok öyle de almıyor. Tamam olsun. Şöyle versem. Yok almıyorlar. Okey okey, no problem. Derken burada tavuk buldum. Tamam, tavuklar var, hatta yumurta var. Tavukları öldürmeyeyim. Şöyle sadece yumurtalarınızı alsam. Sizi serbest bırakıyorum tavuklar. Tamam arkadaşlar, sıradaki kalbimizi yapalım. Hadi let's go. Koyuyorum. Böyleydi sanırım yapılışı. Aynen, bir lollipop kalbi. Evet, lollipop kalbi. Bunu yiyince ne olacakmış? Bunu yediğim zaman büyüyecekmişim ve damage yediğim zaman küçülecek miymişim? Aa. Aa ne oldu? Büyüdüm mü? Aa boyum büyüdü arkadaşlar. Damage yediğim zaman da küçüleceğim galiba. Bir dakika, bir damage yiyelim şuradan hemen be. Şuradan bir damage yiyebilir miyim? Aa evet, galiba boyum küçüldü. Bir daha yiyorum. Aa tamam, baya boyum baya küçüldü. Bir dakika, boyum küçüldü. Boyumun küçülmesini istemiyorum. Hayır, boyumun küçülmesini istemiyorum. Tamam, boyumun küçülmesini istemiyorum. Bir daha da yapıp büyümek istemiyorum şimdi. Tamam, diğer sıradaki kalbimize bakalım. Bu güzelmiş. Aa sıradaki kalbimiz dog earth. Köpek. Nasıl yani, bucket of dog mu? Nasıl? Köpeği kovaya mı koyacağım? Nasıl yani ya? Saçmalama ya. Tamam tamam, hemen bir kova yapalım kendimize. Hemen kendimize bir kova yapalım. Etrafta köpek bulmamız lazım. Köpek aramamız lazım. Koyun var orada sadece. Etrafta bir köpek bulabilir miyim acaba? Şöyle yemeğimizi de yiyelim de etrafta köpek ararken acıkmayalım. Kalplerimiz çok tatlı gözükmüyor mu bu arada ya? Kerem baksana. En, en son aldığımız kalp özellik. Aa burada köpek var. Tamam bir dakika. Nasıl yapacağız? Sağ mı tıklayacağım köpeğe? Abi saçmalama. Arkadaşlar görüyor musunuz? Elime köpek aldım. Kovada köpeğim var bildiğiniz şu anda. Nasıl yani ya? Şurada mağara vardı. Şuradaki madene inelim, birazcık iskelet avlayalım. Kemiğimiz olsun. Abi nasıl bir şey beni bekliyor hiç bilmiyorum gerçekten ya. Nasıl bir şey beni bekliyor ya. Tamam, buradan iniyorum hemen. Sevgili iskeletler, şimdi sizin sıranız ama benim az kalbim var inşallah. İnşallah ölmem size yani iskeletler. Kalkan yapsaydım keşke bir tane. Aa elmas var. Elması da alalım arkadaşlar. Her şeyi alalım. Şöyle bir atlayayım hop. Tamam, damage yemeden, çok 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 fazla damage yemeden. Şöyle şuradaki elması da bir alayım. Hop, elması da belki kullanırız yani, lazım olur. Ama bana iskelet lazım. İstemediğim zaman iskeletlerden zibilyon tane çıkar ama şu anda bir tane, evet gördüm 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 gördüm. Hain pusu. İskelet gel. Tutturama. Yalvarırım tutturama. Şöyle bir. Eee dur. Boyum kısalıyor arkadaşlar. Damage yedikçe boyuma bakın. Boyuma bakın lan, o kadar şeyler de kemikler de patladı. Yarım kalbim var. Abi ciddi misin sen? Ciddi misin sen? Şu boyuma bakın. Blok kadar bile yokum neredeyse. Bir blok kadar bile yokum. Ya iskeletler yapmayın krallar be. Yapmayın be. Hain creeperlar ya. İskelet. İskelet dur. Dur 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 dur. George vur. George geldi arkadaşlar. George geldi. George vur. Adamsın George. Adamsın George. Yardıma geldi pat. Lama. Şu boyuma bakar mısınız? Şu boyuma bakar mısınız? George neredesin? Kral neredesin? İşte yardım etmedin yani. Sağ olasın. Vallahi sağ olasın. Ben bu halimle nasıl gideceğim de şimdi? İskelet keseceğim yine ya. Aynen öyle George. Aynen öyle George saldır. George saldır. George'lar arkadaşlar, bir sürü George çıkartacağım. George'lar saldırsın. Çıkartamıyorum. Tamam, George birini halletti. George birini paketledi. Burada kemik var. <laughs> George saldır kral. George adamsın oğlum. George vur. George'dan kaçıyorlar arkadaşlar. Lan bana döndü. George bana vuruyor kanka George. Tamam, bunu ben hallettim. Allah, suya düştüm. Nasıl çıkacağım? Tamam, çıkabiliyorum. Tamam, çıkabiliyorum. George yardım et lütfen. Boyum çok kısalıyor. Kurtulmak istiyorum şundan. Şuraya bakın. Zombinin bacağı tırnağı kadarım. George patakla kanka şunu, patakla. Vur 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 George'u vur.
George vur, adamsın. Kaç tane kemiğimiz oldu? Dört tane. Bir tane daha kemiğe ihtiyacım var. Bir tane daha kemik. Bir tane daha iskelet. Allah dur zombi. George vur kanka, kralsın. Arkadaşlar o kadar küçüldüm ki kendimi göremiyorum. Kendimi göremiyorum. Yokum artık. Dünyada yokum. Dur dur, bana vuruyorlar. George yardım et. George bir şey yap. Zıplamadan kendimi göremiyorum. Şu hızlıca şu kalbi craftlamam lazım. Yoksa gerçekten artık bu dünyada var olmayacağım. George vur kanka, vur. Vur şuna, vur. Vur, gözünü seveyim vur. Gel buraya gel. İskelet gel buraya. Öldü tamam, ben gidiyorum. Öldürün beni. Öldürün beni. Allah belanızı vermesin, öldürün. Şuraya bakın, ters oldum bir de ya. Bir de ters oldum arkadaşlar. <laughs> Görebiliyor musunuz Allah aşkına? Şuradan hemen kalbi craftlayalım. Yoksa ben böyle şu crafting'in üstüne çıkayım hatta. Hayatta kalamayacağım yani. Gel buraya gel. Tamam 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 tamam. Köpek kalbini yiyorum şimdi. Köpek kalbini yiyorum ve tamam düzeldim, evet. Ne işe yarıyordu onu okumadım. Shoot dodge bombs mu? Bire basınca bir şey fırlatıyormuşum. Fırlatıyorum. Oha! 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 Patla bakayım. Ne olacak? Yo, bomba fırlatabiliyorum. Şunun güzelliğine bakın. Aa, golem yere düştü yere, gördünüz mü? Golem yere yere düştü. Tamam bir dakika bir dakika bir dakika. Goleme bir daha şöyle fırlatabilir miyim? Çok çok uzakta kaldı. Tamam çok uzakta kaldı. O patlayana kadar ben bir daha atarım zaten. Golem tut. Golem patla, demirlerini alacağım. Patla. Patla golem. Kral. Dayanıklısın. Patlamalara karşı dayanıklısın. Tut bakalım. Tut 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 tut. Tut golem tut. Abi inşallah demirler patlamaz ama. Demirleri patlar mı? Adamsın. Bir tane daha, bir tane daha öleceksin bence. Şöyle kafana doğru atayım hatta. Hadi öl. Hadi öl artık be. Öl artık ya. Şöyle yanına atıyorum arkadaşlar. Yanına atıyorum artık, ölmezse yuh. Öl. Yuh, ne dayanıklı bir şeymişsin be. Tut bakayım. Aha yine kafasına attım. Öl artık. Tamam süper, demirleri alıyorum. Demirleri aldım, demirlerimiz oldu beleş. Sıradaki kalbimiz ne acaba, onu merak ediyorum. Hızlıdan hemen ona bakalım. Sıradaki kalbimiz kurbağa kalbi mi? Tamam, bunu yapabilirim sanırım. Evet yapabilirim. Şuradan hemen yaprak kazıyorum arkadaşlar. Ondan sonra hızlıdan ben madene girip çıkıyorum. Orayı size göstermiyorum çünkü videonun sıkıcı olmasını istemiyorum. Zaten kırsıcık gideceğim, demir kazacağım yani. Gel bakalım yaprak, tamam, bir tane yaprağımızı buradan aldık. Hemen ben madene gidiyorum şuradan. Evet, uzun bir uğraştan sonra geldim George kankamla beraber arkadaşlar. Ben tabii siz hiçbir şey izlemediniz. Kerem halletti oraları ama ben birazcık uğraştım yani. Koyuyorum ve karşınızda gördüğünüz gibi Pepe Frog, Pepe kalbi, Pepe kalbi, Pepe kalbi. Yiyorum, hazır mısınız? Bakalım bu ne yapacak? O, okuyalım, okuyalım, okuyalım. Grans bire basınca kurbağa çıkaracakmışım galiba. Aa! Aa, bir sürü kurbağa. Bir sürü kurbağa ve zıplayabiliyorum. Peki bu kurbağaları öldürsem ne olur? Kaçmayın kurbağalar. Kaçmayın. Ana. Oha bir dakika, elmas çıktı. Elma şey pardon, altın çıktı. Kurbağalar kaçma. Kaçma kaçma. O demir çıktı. Süper süper süper. Bir dakika o zaman şöyle bir şey yapacağım. Kurbağa spawner yapsam ne olur böyle? Evet, farm yaptım arkadaşlar. Lan oha, O P itemler veriyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Allah Allah Allah, etrafı gördünüz mü? Bir saniye bir saniye bir saniye. Şöyle bir şöyle bir çıkabilir miyim? Yo, etraftaki eşyalara bakın. Farm'a bakın, farm farm. İşte böyle farm yaparlar. Şunları ben bir giyeyim şöyle, bildiğiniz set oldum. Elmas set oldum. Kazmam bile var. Bu güzelmiş. Tamam, bu hoşuma gitti. Kurbağalar benden kaçmayın, gelin buraya. Gel buraya kurbağalar, elmaslarım da oldu bir sürü. Oh, güzeller güzeli. Bu kurbağaların da biraz I Q'su düşük galiba arkadaşlar. Şöyle Hop bakın kendileri düşüp falan ölüyorlar. Oha elmas kazma çıktı. Elmas kazmayı da alayım. Şöyle hop canına min canıma minnet. Oha spawner varmış burada. <laughs> Oha dümdüz yürürken spawner buldum. Şunu da kırayım hemen. Bakalım sandıkta ne varmış. Üçlü golden apple mı? Yo. Lan süper oldu bu. Tamam şunları da alalım. Kemik de varmış burada. Okey let's go. Bakalım sıradaki kalbimizi yapalım. Ben bu kalbe bayıldım bu arada. Yani bu kurbağa kalbi harikaymış gerçekten. Arkadaşlar o zaman uyuyorum. Hazır mısınız? Uyuyorum. Ve kalk buradan köylü. Bu köylü yine kaldırırız ama yapacak bir şey yok. Uyu bakalım köylü. Kalk bakalım yani pardon. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben gerçekten çok keyif aldım. iki kaç iki dört beş tane kalp yaptık birbirinden farklı ve gayet eğlenceliydi bence. Ama benim en sevdiğim favori kalbimi soracak olursanız tabii ki de kurbağa kalbi oldu yani. Siz de favori kalbinizi kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizin yorumunu okuyacağım ve kalpleyeceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz için like atmayı ve videoları kaçırmamak için kesinlikle abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bildirimleri açanları çok seviyorum. Bay bay.